Otomobiller, otobüsler, kamyonlar, araçlar, hatta ambulanslar. Bursa'da manzara sabah saatlerinde işte böyleydi.
Asfalttan gitme, asfalt çok kayıyor. Asfalt kayıyor.
Yoğun sis ve yollardaki buzlanma kazaları da beraberinde getirdi. Mudanya Karayolu'nda görüş mesafesinin azalması sonucu yaklaşık beş yüz metre aralıkla iki ayrı noktada yüz araç birbirine girdi.
İşte seyir halindeydik. Şey vardı, sis vardı.
Evet.
Normal ağır ağır ilerlerken önümde arabanın biri dönmeye başladı. Ondan sonra yapacak hiçbir şey olmadı. Ben de kafadan vurdum yani. Ve arkadan diğerleri geldi.
Bademli Kavşağı ile geçit mevkii arasındaki iki kilometrelik alanda yaşanan zincirleme kazalar karayolunu savaş alanına çevirdi.
Abi yol buz olmayınca tutmuyor fren, hiçbir şey yok. Zaten girdin, sis var o biçim. Zaten arabaların hiçbir hızlı değildi. Yani giren arabalar hızdan değil. Frene bastın işlemiyor yani hiçbir şekilde. Gelen vurdu yani.
Kimi ağaca, kimi bariyere, kimi de birkaç ağaca birden vurdu. Sürücüler kendilerini tam bir kargaşanın içinde buldu.
Yani şimdi biz burada mesela bu otobüs arasında arabayın e,
Tespit edemiyorsanız bekleyin bizi, biz yardımcı olacağız. Tamam.
Tespit edemiyoruz.
Tespit edemeyene biz yardımcı olacağız arkadaşlar.
Bu çaptaki bir kaza sık rastlanır bir durum değildi. Birçoğu kazanın nasıl olduğunu bile anlamadı.
Ben
Ben bu tarafa doğru tam
bana çarpmadı. Ben döndüm. Ben burada kaldım. Buzdan çıkamadı benim araba. İlk önce siz geldiniz. Kayarak bana vurdunuz. Sonra hanımefendi geldi vurdu.
Bana şimdi yandan siz vurdunuz.
Araçların düşük süratle seyretmeleri bir facianın önüne geçti. Neyse ki ölü yoktu. Sadece hafif yaralananlar vardı. Kimine olay yerinde müdahale edildi, kimi de kendi imkanlarıyla hastaneye gitti. Peş peşe gelen kazalar yüzünden Bursa-Mudanya Karayolu uzun süre ulaşıma kapandı. Vatandaşlar yürümek zorunda kaldı. Yol çekicilerin de yardımıyla saatler sonra açılabildi.
Nasıl oldu kaza?
Bilmiyoruz.
Buzlanmadan dolayı mı?
Buzdan, buzlanmadan. Belediye bu kadar güzel çalışıyor ki işte bak.